Olaraktan görev de aldım. Ama e, e, deminki biraz önce Sayın Başkanımın dediği gibi bir karar almaya kalktık. Karar defterini okudu başkanım. Ben burada derken biz buna e, başkanımıza dedik ki tamam doğrudur ama bunu e, şeyde görev yaparken biz dedik ki başkanım sen orada olursan biz burada şoför arkadaşlarımızın başında hiçbir görev yapamıyoruz. Sen orada ol, biz burada görev yapalım. Şu binamız Allah razı olsun yaptı yapanlardan çatanlar, ben bir şey demiyorum. Yalnız bu binaya şu anda bir bakın hangi şoför arkadaşımız gelip şurada hizmet alıyor. Sadece evrak alıp gidiyor. Birimiz orada oturup birimiz görev yapamıyoruz. Başkanın bir türlü işi var. Dedik ki böyle böyle baktık. Başkan kendi kendine liste hazırlamaya başladı. Seçim hazırlıkları, seçim şeyi, seçim tarihi yok. Ben bu seçimi saat sa, pazar günü akşamından duydum. Yalan değil, ben bunu duyuyorum. Yalan değil o. Ta, tarihi açıktı. Alındı, bir sefer aranmadı. Sağda solda bugün ne? Bugün Perşembe. Saat kaç? Saat iki. Burası şoförün odası. Şoförler burada bir seçim yapacak. Şoförler oy kullanacak. Şoförlerin haberi olacak. Yarın burada gizli seçim yapıldığı zaman şoför arkadaşım bana sorarsa ben ne cevap vereceğim? Odada seçim olmuş, benim niye haberim yok dediği zaman. Ben de buna nazaran ben şu, hala şoförüm, hala direksiyondan ekmek kazanıyorum. Ve ben e, onun için sizlerin takdiriyle ben adayla kendim çıktım. Arkadaşlarım da devam et dediği için sizlerin takdirine bırakıyorum ben bu işi. Benim adaylık nedenim bu. Ben hala direksiyondayım, hala şoförlük uğraşıyorum. Ve bir tane şoför arkadaşımızın önüne düşüp gidecek bir başkanımız sağ olsun Samsun'da, Ankara'da. Burası, burada da biziz ama yapacak bir şeyimiz yok. Bilmiyorum, takdir sizin diyorum. Ben Sedat Peker olarak dolmuşçuyum, şoförüm. Her zaman şoförün yanındayım. Her zaman da ve bundan önce de yanındaydım, bundan sonra da yanındayım. Takdir de sizin. Ben şuna üzüldüm. Bugün saat iki Perşembe, şoförün tam böyle çalışma zamanıydı. Bunu cumartesi veya pazar günü yapsaydık bu seçim daha güzel olurdu. O zaman her türlü olabilirdi. Ama bugün Perşembe, bu milletin yazık günah değil mi? Herkes servisini bıraktı geldi. Bunu tarih alırken bu şoförü düşünerek mi aldık, düşünmeden mi aldık bunu? Buraya gelecek olan da şoförüdü.
Benim tek e, zoruma giden bu şoför demek ki düşünülmüyor. Yani servisi var, yolcusu var, yola gidecek, şeye gidecek, hafta. Biz Bafra'da, Samsun Bafra'da oturuyoruz. Bafra'nın haftası bir perşembesi vardır. Yanlışım varsa doğru değil şoför arkadaşlarım. Hepimiz yolcu taşıyoruz, hepimiz servis taşıyoruz. Şu anda bak doğrudur bir tane servisçi arkadaşım gelemiyor buraya. Çoğu işini bırakmış gelmiş. E bunu cumartesi günü yapsaydık ne olurdu? Niye saat iki? Bunun e, sorunun cevabını da herhalde siz takdirlerinize bırakıyorum. Nasıl verirseniz verin. Ben e, fazla uzatmayacağım. Çünkü önümüz kısa, zamanımız yok. Hepsine teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.